Girls all over the world. Original man, stuntman, pan your case, man. I love how all girls are move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright? Woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want me bad man. Woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want me bad man. Woman, physically fit, physically fit, physically fit. Physically, woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically. Woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, that be tight. Woman, you nice, sweet, fine, energetic. Bitch up on the ocean, that be tight. Woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean, that be tight. Come on, you nice, sweet, fine, energetic.
Musti aslan kardeşim.
Bitch up on the ocean, that be tight. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I
Arkadaşlar, arkadaşlar. Selamun aleyküm. Fark etmez. Bora Otomotiv teşekkür ederim. Çabuk TikTok kapanmadan çabuk. Çabuk TikTok kapanmadan atın çabuk. <laughs> Karapapak abi çabuk TikTok kapanmadan çabuk. Balık atar mısın çabuk çabuk. TikTok kapanmadan evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim güzel destekleriniz için. Vallahi buraya geldiğim zaman mutlu oluyorum. Yine yedek hesaptayız. Allah kahretsin yedek hesaptayız. Psikolojim çok bozuk olduğu için bugün Eyüp Sultan'da bulunan İstanbul'da e, Yunus balıklarını seyretmeye gittim. Anamla babamla. E, biraz iyi geldi bana. Keyfim yerine geldi. Yunus balığı, efendime söyleyeyim. Abuk subuk bir hayvan var, adını unuttum. Onunla e, video attım. Donsuz kardeşim büyük ihtimal. E, değişik videolar attım. Hayvanlar çok iyi eğitilmiş bu arada maşallah. Bazı insanlardan daha iyi eğitimli olduklarını gördüm hayvanların. Çok iyiydi, çok keyifliydi. Yani el sallıyor, efendime söyleyeyim. Bayağı. Yüzmesi çok iyi. Çok iyilerdi. Çok böyle psikolojime iyi geldi. Ben de onu yeni manitan zannetmiştim yazdı birisi. Hayır. Evet, TikTok kapanmadan toplanalım. Donsuz kar, Karabas. Donsuz Karabas. Donsuz Karabasan mı bu? Donsuz Karabasan. Çok güzel bir isim. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yargıçların da psikolojisi alt üst. Yayıncıların da psikolojisi alt üst. Donsuz Karabasan yapmış adını. Evet. E... <laughs> Yarın ayın yedisi. Eğer yarın buradaysam bilin ki TikTok kapanmıyor demektir. Esmer hoş geldin ha. Ee, eğer ben buradaysam TikTok kapanmıyor demektir. Eğer ben yoksam o zaman bir durup düşünün. Şüphe uyandırıcı olabilir. Bugün sevgili gazeteci Cüneyt Özdemir'in YouTube programı galiba. Orada benim adım geçmiş. Buradan tekrardan söylüyorum. Magazin sayfaları kayıt alırsa da memnun olurum. Bazı geri zekalılara sesleniyorum buradan. Bazı İbrahim Tatlıses gibi söylemek istemiyorum ama bazı geri zekalılara. Biz zaten tutuksuz yargılanıyoruz aylardır. Karakola imzaya gidiyoruz. Yurt dışı yasaklarımız var. Benim gibi iki yüz tane daha fenomen var. Alex, Adem Korkmaz, Sefer, bir sürü adam daha. Biz zaten yani denetimli serbestlikle serbest bırakıldık. İncelememiz devam ediyor yani. Ödediğimiz vergiler ortada. Her şey ortada. Yani o yüzden bizim tekrardan bir alınıp tekrardan incelenmemize gerek yok. Bir suçumuz olsaydı zaten orada olurduk. Bir suçumuz olmadığı için buradayız. Hala yayının orada Onur Sermik diye birisi var. <laughs> Ya bu devlet bilmiyorum Allah aşkına yani. Bu kadar her şey, bu kadar herkesin üzerinde, bu kadar insan cezaevinde, bu kadar olay var ve hiç kimse benim ne yaptığımı araştırmıyor, öyle mi? Ne olursunuz birazcık akıllı olun ya Allah aşkına ya. En çok araştırılan fenomenlerden bir tanesi benim. Merak etmeyin. Ve hiçbir hesap hareketim yok. Allah'a şükürler olsun. Sadece TikTok jetonu almışım. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. O kadar rahatım ki. En rahatı benim aralarında yani. Çünkü ben devlet terbiyesi alarak büyüdüm yani. Benim babam adliye emeklisi eski. Problem yok benim açımdan. Evet, hazırsanız başlıyorum. Nerede kalmıştık? Evet, arkadaşım yayında, arkadaşım yayında. Evet, arkadaşım yayında. Ne?
Seni görmüşüm bir yerde demiştim ben Emine abi bir daha yayın yapmayacağım. Nedir ne oldu kurban?
Kim diyor onu? Ha, o gün sana sinirlendim diye, evet.
Bir, e, sinirlenme kuma sinirlenme benim moralim bozuldu.
Ben sana yayın isteği atmıştım ya. Sen de bana yok demiştin.
Ha. Ay oğlum o ayrı o ayrı. O ayrı o ayrı o ayrı.
Evet, ondan dolayı. Şu live fest'i kabul et, bundan yapalım. Emine bir saniye şunu demek istiyorum.
Yapalım abi yapalım.
Eğer ki bir yargıç, eğer ki bir yargıç bir jetonu kediye atamıyorsa ölsün gebersin o. Ölsün gebersin.
Ee?
Yalan mı Emine?
Doğrudur abim benim.
Nasılsın, yine ne oldu?
Bir şey olmadı. Ya ben bugün ban yemiştim bir hafta önce açıldı. Bugün otuz beş dakika yayın yaptım. Bir hafta daha ban verdi bana.
Ben de yedek hesaplayayım. Bir hafta ben de yedim.
Ha.
Aa ya ben de yedim abi. Bize haksızlık yapılıyor. TikTok kapanırsa ne yapacaksın Emine?
Vallahi inşaatta bekçilik yapacağım. Öyle bir niyetim var.
İyi, hayırlı olsun. B planın bu mu?
Ne yapayım ben? Yo odur ya da şey yaparım. Bu, bu evimi satar kumar oynarım abi. İddia oynarım. Eski mesleğime dönerim.
Mükemmel bir fikir ya. Helal olsun lan sana. Helal.
Yemin ederim abi. Vallahi kazandığımı götür.
<laughs> Kapatın lan, kapatın. Ne oynayacaksın?
Kekim var Bey hoş geldin.
Rulet mi oynayacaksın? Slot mu oynayacaksın? Ne? İddia mı oynayacaksın direkt?
Yo yo iddia iddia. Oo, ben iddia profesörüyüm.
Çok güzel fikir.
Abi canım.
Çok güzel. Bir Emin abi uyarıda bulunacağım bu arada. Arkadaşlar, kumar e, ve bahis ve benzeri oyunlar asla tavsiye etmediğim şeylerdir. Alkol, sigara ve kumar, bu tarz şeylerden uzak durun. Ben hiçbirine yaklaşmıyorum. Evet. Bunu yap- söylemem lazım ki yanlış anlaşılma olmasın. Gerçekten e, bir şeyler olacak ama Emine, haberin olsun.
Tabii. Bir şey olmaz. Bak ne olacak biliyor musun? Bu yayında küfür edenler, ben, Malkoçoğlu, Serbest Hoca bizi alacaklar.
Ya abi. Evet.
Üç gün ifademizi alacaklar, bırakacaklar. Diyecek bir daha yapsanız, tabii bir, bir daha devam etseniz yöneticiler tarafından sayfalarınız kapanacaktır.
Sonra yayınlar öyle mi devam edecek? Hmm.
Çünkü benim sayfam kapandı, ban yedim bugün. Yöneticiye mesaj yazdım, dedi artık biz engelleri aşmıyoruz. Neyi hak ettiyseniz orada kalacaksınız.
Yemin et.
Dinime, imanıma. Adı tamam. Bakanın konuştuğu gerçektir. Yani bir daha kalkıp abele yapamayacaksın ha.
Yapamayacak mıyım artık onu? Ben nasıl yayın yapacağım o zaman?
Yapamayacaksın. Oturacaksın, takım elbise giyeceksin, spikerler gibi.
Ben de suç örgütü üyesiyim artık, ona karışacağım ben de. Yapacak bir şey yok. Mafya olacağım. Başka türlü yok. Mafya babası olacağım.
Vallahi öyle.
Yani son çarem. Yapacak hiçbir şey yok.
Vurun gelsin arkadaşlar, dostlarım benim.
Batur hoş geldin.
Arkadaşlar birer hediye arkadaşlar, birer hediye ha.
Ekipmanın nerede? Ekipmanın nerede?
Daha içeri geçmedi, sen istek attın, ben seni kırmadım diye kabul ettim.
Ya burada niye yapıyorsun? Baştan niye oradan yapmıyorsun?
Tamam geçecektim içeri, sen attın diye ben ge- geçmedim.
Ha, ondan dolayı. Ben Emine Ağa'yı arkadaşlar asla bırakacağımı zannetmiyorum.
Ne?
Emine Ağa'yı filmlerde oynatacağım. İnşallah konusuz birkaç proje var aklımda erotik. Emine Ağa'yı değerlendirmek istiyorum. Önü çok açık birisi. Ee, Emine Ağa'nın gerçekten başarılı olacağını düşündüğüm birkaç alan var. Komedi üzerine. Komedi porn. Komedi erotik yani. Yeni Şahin K olabilir. Emine Ağa'yı bu tarz yönlendireceğim. Birkaç arkadaşım da var. Ee, umarım Emine Ağa bu alanda başarılı olacak. Çok başarılı olacak.
Abi belime, ben belime güveniyorum abi.
Ama seni ben seslendireceğim. Anladın mı? Maria nerede kaldın? Sanırım bir problem var falan. Sen dudak oynatacaksın sadece. Tamam mı?
Ali deneyek.
Bu şekilde. Oh lanet olsun. Bu evde kavga gürültü bitmiyor. Hadi bakalım. Drama drama öyle yaptı işte. Öyle bir şey olacak. Evet. Arkadaşlar buyurun. Beyler bir jetonluk hediye. Bir jeton. TikTok Live Fest. Emine tamam bir şaka yaptık. Alttan çekme ha.
Aslandan kurban olmaz.
Beyler böyle tatlı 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 sıralamaya girelim. Tatlı tatlı bir jeton bir jeton bir jeton salın. Çok iyi be. Ya Vartolu Saadettin abiniz. G R S görüşürüz mü lan bu nasıl isim? Görüşürüz. G R S, Gursuya, Osman Hava dönmez. Osman Hava dönmez. Vatan elli yedi, Fatih, Cem, Korkusuz, Hacer, Tuteste. Tuteste Hanım bu gerçek bir mimsiniz ha. Tuteste Hanım gel. Tuteste tu yolunda kırılır. Evet. E, Joker Reis sağ olun. Şu bir jetonlukları salın abi ha. Şurayı altı bin yedi bin yapın abi. Bu özürlüğü yenelim abi ya. Bu özürlüdür abi. Bunu yenelim abi. Evet. Emine ben ben şu hareketi yapamayacak mıyım mesela artık?
Hayır.
Bak.
Yok.
Bu yok mu?
Yani şortu yapamayacaksın şort.
Akan abi! Akan abi! Senin ben, ben yiyeyim mesela diyemeyecek miyim?
Ya arkadaşlar daha hadi ya. Nur Pelin. Nur! Nur! Hadi lan.
Ben yendim. Özürlü bu bir jetonluk hediyeydi.
E sen niye böyle bir şey yaptın arkadaş? Normal hediye ne gelmedi? Nur diye ben sana aslan alacaktım.
Tamam hadi gel düz yapalım gel. Gel dans edelim abi.
Gel. Gel düz yapalım.
Emine. Biraz biraz dans edelim dur.
Sakarya'ya hoş geldin abim benim.
Gel. Madem TikTok kapanıyor son günleri biraz dans edelim. Açıyorum müziği dur. Hazır mısın?
Aç sen aç sen aç sen müzik yap sen müzik yap.
Açıyorum başla.
Sakaryalı! Hep bunu gelsin ha. Hadi.
Diyarbakır yoluna, ne Diyarbakır yoluna, koydum düştüm toruna, ne koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, sevdalar boşuna.
Sakaryalı! Hadi abim benim hadi.
Delalım,
Sakarya benim hadi abim benim hadi.
bu sevdalar boşuna, ne bu
Hadi abim benim hadi ya hadi ya.
delalım.
Hadi Sakaryalı.
Yoruldun mu?
Zor! Hadi benim hadi.
Yoruldun mu? Yoruldun mu Özürlü abi ya?
Ya yorulmadım.
Yoruldun mu?
Sakaryalı abi dedi ki o, Onur'u yayına al. Beni, beni gör.
Ha?
E de hadi abi.
Kim o abi?
Sakaryalı bir iş adamı.
Sakaryalı bir iş adamı mı? Hangi işin adamı?
Evet. Büyük bir tüccar.
Allah Allah. Alanları ne?
Vallahi. İsmi Sakarya.
İsmi Sakarya.
He.
Hmm.
Abi de hadi abi.
Hangi sektörden?
O da bizim sektörden.
Hmm.
Aha. Lo bu nedir Onur? Lo bu nedir lo? Lo bu nedir Onur? Lo bu nedir lo?
Ya, ya. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Emine. Sakaryalı iş adamı he, bana pusu atacaksın öyle mi? Hemen kendi kaçtı hemen. Çünkü o hesabından da ban yerse hesabı kalmıyor. Evet. Oh nefes nefese kaldım ya. Nefes nefese kaldım bu zırhlı. Hemen kaçtı ya. Hemen kaçtı. Hemen kaçtı. Kendi isteğimi herhalde oldu bu. Emin abi istek attı.
Nasıl yani?
Girdim de Emine Ağa'ya girmeye çalışıyordum.
İyi ben
Yani
ben gidiyorum o zaman.
yani beni seçerken sana da girdi aniden.
Kiminin zoruna gidiyorsun. Kiminin hoşuna gidiyorsun evet.
Ne? Gidiyorum.
Kiminin zoruna kiminin hoşuna diyorum.
Aynen.
Tamam ben gelirim sana.
Emine hadi görüşürüz.
Gelirim. Gelirim hadi görüşürüz.
Tamam.
Tamam kurbanı kendi Ayfer e, dikkat et. E, Onur'a dikkat et kurbanı.
Tamam.
Sana ne lan? Bu kapanmadan çabuk kapanmadan ne konuşuyorsun?
Hadi.
Emine neden neden öyle şeyler diyorsun?
Tamam da git le. Bu niye git? Abi yani dikkat ediyorum. Al ha onu al bırakma.
Bak sen, sen sana senin gibi konuşacağım abi. Sen çıkarları doğrultusunda hareket ediyorsun eyvallah. Hemen kapattın yani iler gelince abi.
Bana geldi bana bana sana gelmedi.
Gerçi aşağılık bir adamsın abi sen.
Abi ihlal bana geldi sen zarar görme diye ben gittim. Pelin hoş geldin Pelin. Lan Onur Allah aşkına Pelin'e bak Onur.
Bu Sakaryalı iş adamı nerede abi?
Abi sen Sakarya, Sakarya şu anda gitti abi.
He buraya geldi aslan.
Sen Pelin'e bak Pelin'e.
Buraya aslan attı Emine.
Onur. Onur Pelin'e bak Onur.
Oo.
Onur, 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 Onur.
Wow.
Vay. Vay Onur, Onur. Hadi kurban hadi Pelin hadi.
Evet.
Hadi Pelin bir de tak yere Onur. Hadi Pelin. Arkadaşlar büyük hediye atın, büyük hediye atın, büyük hediye atın. Büyük
Arkadaşlar ben bu müzikleri bulamıyorum. Bu nereden buluyor bunları? Asker uğurlaması müziğini. Nerelerden buluyor bu müzikleri? Bu asker uğurlaması müziği bu. Ara sokakta. Tam olarak bak. Havaya havaya fişek atılan, kuru sıkı silahla ateş edilen müzik bu bak. Aç bakayım.
Pelin.
Aç bakayım müziği.
Ha.
Aç.
Navi şirin navi tev bejna delal bejna Te geç û xurt berxemla te Xetice û Xetice geç û xurt berxemla te Xetice û.
Ne güzel TikTok be.
Ama bunun güzel bir yeri var.
Emine. Cezalı abi ya.
Tamam.
Kabul ediyor musun?
Nurperin. Tek, evet kabul ediyorum.
Kabul ediyormuş. Arkadaşlar. Onur Sermik ailesi yarın yedi Aralık şaka maka ne kadar çabuk geçti ya. Bir de bana sorun gerçi nereye geçti? iki bin yirmi üç. yedi Aralık iki bin yirmi üç ya. Yaklaşık var ya üç yüz altmış beş çarp üç ile üç buçukla yediğim banlarla tekrardan açma. bin iki yüz tane yayın yapmışız. bin iki yüz yayın ya. Süreye bakar mısınız süreye? bin iki yüz yayın ne demek ya? Vay arkadaş ya. altı Aralık doğru. Arif Bey teşekkür ederim. altı Aralık lan tamam, altı Aralık, yedi Aralık. yedi Aralık geliyor anlamında söyledim yedi Aralık. yedi Aralık karar günü ya. Günaydın, günaydın, günaydın. Arif Bey. Beyler en iyi on sekizdeyiz, on dokuzdayız ha. Yakışmıyor bize Allah aşkına ya. Bak bu rüya özürlüsü bile ikide şu anda Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz ya? Adem. Adem benim üstümde yine Allah'ın belası ya. Abi iki balık salın da şunları geçeyim iki balıkta. Evet elli bir çok güzel. elli bir kişi abi. elli bir kişi buyurun. Buyurun elli bir kişi buyurun. Buyurun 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 buyurun. elli bir kişi buyurun abi. Sıralamada böyle bir anda beş kişi geçiyor. Bir anda sıralamada böyle beş kişiyi geçiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar neyiniz varsa. Neyiniz varsa iki katında. Neyiniz varsa iki katında. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Açıyorum. Maraz Ali Bowling Salonu kavga müziğini açıyorum. Hazır mısınız? Be <laughs> neyiniz varsa dedim şey yazdı biri. Hiçbir şeyim yok. <laughs> Ulan tıkla bari tıkla. Tıkla bari. Bu hazırlı abi ya. Tıkla bari tıkla. Evet arkadaşlar iki katı başlıyor. Şimdi! Lan şimdi evet. Şimdi. Devam devam.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf
Kim attı onları göremedim ki uzaktan. Eser Alpay Tutaste Arif Bey. Beyler balıkları salın.
almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum
Ulan yedek hesaptayız be, yedek.
kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıyorum, şaşırmışlar laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz.
İşte. İşte. Evet Eser Alpay eldiveni aldın, sakın gitme. Emine.
Baban al canım benim.
Ben gidiyorum, hadi kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Ceza yap. Ceza yapmayacak mısın bebeğim?
Ha, ne yapayım sana? Yaptırırım sonra.
Al bir al, al bir kaza bir ceza yaptık sonra gittim.
Hay geleceğim, geri geleceğim, bir iki kız alayım yeter.
Tamam. Tamam.
Yeter.
Tamam. Tamam.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda
Evet doğaçlama istek attım, doğaçlama.
irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.
Arkadaşlar aynı ismi yazıp durmayın bak, sessiz alacağım aynı ismi yazarsanız. Niye yazıyorsunuz aynı ismi aynı ismi arka arkaya? Yayını almayacağımı bildiğiniz halde. Lütfen. O kadar da değil yani. Ne olursunuz. Kimi alacağız? Başka yazın. Biraz su doldurayım da. on altıdayız hala, farkında mısınız? Bak on altıncı sıradayım hala. Yakışmıyor bize. Gerçekten yakışmıyor bak. Şuraya bak, şu hale bak. Beyler bak iki balıkta, bir balıkta on beş. iki balıkta on üç. üç dört balıkta on. Bak üç balıkta onuncuyum, üç balıkta. Siz ne yapıyorsunuz abi ya? Kızlara istek, bir tane küs olduğum kız var. Bir tane yapıştırdığım var. Evet dur. Başka? Sarayı görmüyorum ki sarayı. Sarayı görsem.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Ya bu yedek hesaptaki kadro çok kötü ya.
Merhabalar.
Merhaba.
Müzik sonradan mı geç mi geliyor?
Yo, bende de ayrı müzik çalıyordu, onu kapattım.
Ne çalıyor bir dinleyebilir miyim?
Aşk kaç beden giyer?
Tamam. Burada kim var?
Ne?
Yanınızda kim var?
Hiç kimse. Ev arkadaşım da gitti.
Yanan. Nereye gitti?
Memleketine.
Hangi memleket?
Samsun?
Aa, en sevdiğim gerçekten. İç Anadolu'nun en güzel yerlerinden biri. Vay be. Helal olsun. Samsun'a selam olsun.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Samsun, Samsun, Sivas yan yana biliyorsun.
Aleykümselam. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben şey Faroe Adaları. Biliyor musun?
Paraya dağıldım. Bilirim.
Ne oldu, ne gülüyorsun? Buraya taşındık ya. Burada çok baskı var üzerimde TikTok'ta. Faroe Adaları'na taşındım. Çok güzel. Burada kendime sakin bir hayat kurdum.
<laughs> Arkadaş edindiniz mi bari orada?
Edindim. Burada kimi bulsam çok az gerçi. Buranın nüfusu bizim bulunduğumuz yer yüz yirmi dört kişi. Ondan dolayı arkadaş edinemiyorum. Tuttuğumu arkadaş ediyorum. Sizin yaşınız kaç Bahar Hanım?
Kaç gösteriyorum?
yirmi dokuz yirmi sekiz.
<gasps> yirmi üç yaşındayım.
Uzun iki bin mi içiyorsun?
Hayır. Chester Nine Blue.
Söyleme be arkadaşlar, sigara sağlığa zararlıdır, sakın kullanmayın. Ben hayatım boyunca hiç içmedim. Hiç, yemin ederim ki. Evet, iki katı buyurun.
All girls all over the world. Original master
Haluk yetmiş iki elli altı.
on your case, man. I love how all girls
Oo Estiçi Fero abi. Fero abi. Tam zamanında geldin abi ya. Tam zamanında abi. Fero baba geldi. Atmasa bile hoşuma gidiyor lan elli level gelince. Evet arkadaşlar iki katı. İki katı. Tam iki katında. Şimdi
move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright? Woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want bad man, woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body.
Estuçi Fero!
Physically fit, physically, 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 woman, physically fit.
Estuçi Fero!
Physically, physically, physically.
Oğlum bu adam mermi mi atıyor bir anda on kişinin önüne geçtik.
Woman, you
Eser Alpay, Haluk yetmiş iki elli altı, Estuçi Fero!
fantastic. Bitch up on the youth and a big tight and come on the nice, sweet, fine, targeted. Bitch up on the youth and
Fero abi çok teşekkür ederim. Arif Bey sağ ol Arif abi. Bahar'cığım bana uğurlu geldin. Fero abi geldi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür alayım. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İstanbul'da mısınız siz?
Ben.
Evet.
Ben Samsun'dayım.
Ha, sen de Samsun'dasın. Ben arkadaşın Samsun'a gitti sandım.
Yok. İstanbul'a ilk geldiğimde orada kaybolmuştum.
Nasıl kayboldun?
<laughs> yedi yaşındaydım.
Şimdi sen e, bir şey soracağım. İstanbul'u çok iyi bilmiyor musun?
Hayır.
Savaş teşekkür ederim.
Gezmek istediğin yerler var mı?
Sineğe benzemedi mi?
İstanbul'da gezmek istediğin yerler var mı?
Yok teşekkür ederim. Gözlük takınca yakışıklı olman gerekiyordu ama sineğe benzedin <laughs> sanki.
Neye benzedim? Neye mi benzedim?
Evet sineğe benzedin.
Böyle takınca daha çok benziyorum bak.
<laughs> Teşekkürler. Ya niye herkes Mef'i soruyor? Mef kim ya?
İstanbul'da fabrikalarım var çok sayıda. Babam ünlü bir işletmeci.
Hmm.
Bu TikTok'tan birçok insanı misafir ediyoruz. Aynı zamanda yurt dışında bazı ayrıyetten girdiğim ticari işlerim de var. Burayı tamamen hobi amaçlı ve eğlence olarak kullanıyorum. Onun dışında genelde zamanımı Hawaii'de ve Vegas'ta geçiriyorum. Esmer hoş geldin ha. Ee, genelde İstanbul'da çok da kalmam ama sevdiğim şehirlerden bir tanesi. İstanbul, Hong Kong, efendim mesela Münih, Londra. Bu şehirlerde de yolculuk yapmayı çok severim. Samsun'da sevdiğim şehirlerden bir tanesidir. Evet.
E, Onur Bey futbolla aranız nasıl?
Neyle?
Futbol.
Vallahi Ümit Özat arkadaşım, Ümit Özat. Belki tanırsın.
Ben de futbol antrenörlüğü mezunuyum.
Futbol antrenörlüğü mü?
Evet.
Offside ne demek?
Şimdi açıklamayayım ya.
Açıkla hadi.
Açıklarsam ne yapacaksın?
Tebrik edeceğim. Ne?
<laughs>
Açıklarsan Samsun'a geleceğim bugün. Teşekkür ederim diyeceğim sana. Açıklayabilir misin? Merak ediyorum. Açıkla hadi.
Ben rakibimin kalesine gol atmak için ilerlerken aldığım pas rakibimin arkasındaysa offside değil.
Evet. Sen ne iş Evet. Evet. Evet.
Ama önündeyse offside.
Hayır, çok kötü anlattın.
Rakibimin arkasından topu alıp kaleye doğru koşarsam offside olmaz. Ama arkasında topu alırsam offside olur.
Hiç güzel anlatamadım. Sen nasıl futbol antrenörlüğü okuyorsun?
Evet. O yüzden dedim anlatmayayım.
Mesela şimdi defanstan ben uzun top çıktım. Rakibin defansının arkasında forvet var. O forvete geldi top. O da defansın arkasında top ayaktan çıktığı anda. Offside bu lan. Offside bu. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bulundukları her şeyi güzelleştirir. Futbol ne ki kadınların yanında. Arkadaşlar doğru söylüyorum. Ben futbolu futbolu sadece erkekler oynuyor diye bıraktım zamanında. Futbol oynuyordum, sadece erkekler oynuyor diye bıraktım. Kadınsız iş mi olur lan? Düşünsene dükkana giden hepsi erkek. Nasıl ortam lan o? Öyle hayat mı olur anasını satayım?
Arkadaşlar çok böyle e, ters ve sert yayıncılar almayayım. Biliyorsunuz ki TikTok'un kapanma ihtimali de var. Toplum ahlakımızı zedelemeyen, ahlaklı, terbiyeli, e, düzgün, gerçekten örnek, parmakla gösterilen yayıncılardan bir tanesini yayına alıp burada topluma da aynı zamanda örnek olmam gerekiyor benim. Evet. Az önce buradaydı. Tüh gitti. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gitmeseydi. Evet. Bu yalanı gerçekten bana nasip etmedi Allah. <laughs> Allah kahretsin. Alamadım onu. Beyler bakın. Kaç balığa ihtiyacım var? yirmi iki K'da üçüncüyüm lan. M T S abi mi geldi? M T S abi geldiysen eğer dört beş balıklık canım var. beş balık. beş balıklık canım var. Doğaçlama istek atıyorum lan yine. Doğaçlama istek attım. M T S abi mi geldi? O da çok yüksek level ha. kırk küsür level. Çok yüksek level ha. kırk küsür level o da.